Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Scratch'ı kurduk. Gördüğünüz gibi capcanlı karşımızda. Scratch bu kediye verilen ad. Scratch kedisi. Neden Scratch? Scratch cırmalamak demek aynı zamanda. Disk jokeylerin yaptığı bu harekete de Scratch deniyormuş ama cırmalamak demek aynı zamanda. Bizi ilgilendiren kısmı da bu. Şimdi birazcık bu ekranı tanıyalım. Burası bizim ekranımız, sınırlarımız. Şu simgeyle full screen yapıp tekrar bastığınızda küçültebiliyorsunuz. Şu an bir tane kedim var. Bu kediye kukla deniyor. Biraz sonra bu kedileri arttıracağız ya da buradaki nesneleri arttıracağız. Bir de sahnemiz var. Şu gördüğünüz beyaz alana, ki onu şu anda bir pembeye boyayacağım. Şu pembe alana biz sahne diyoruz. Sahnenin dekorları var. Biraz sonra bir tiyatro sahnesiyle Scratch'i ilişkilendirmeye çalışacağım. Hatta şimdi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle Scratch tam bir tiyatro sahnesi. Neden diyeceksiniz? Şimdi hepimiz hemen hemen tiyatroya gitmişizdir. Tiyatroda ne olur? Bir tane sahne olur. Alın size bir tane sahne. Tiyatroda her perdede başka bir dekor olabilir. Bizde de var. Şimdi sizinle beraber yeni bir dekor ekleyelim. Diyelim ki olay bir yatak odasında geçiyor ya da bir şatoda geçiyor diyelim. Bakın dekorum değişti. Şu anda benim kedim bir şatonun önünde duruyor. Dolayısıyla şatonun önünde duruyor. Dolayısıyla Scratch'te de birden fazla dekor eklenebiliyor. Bunun yanı sıra dekor değiştirilebiliyor duruma göre. Ayrıca mesela Scratch'teki her bir nesneye biz kukla diyoruz. Aynı şey tiyatroda da var. Orada da tiyatrocu deniyor birden fazla. Bunun yanı sıra tiyatro belli bir alanda yapılıyor. Bizim de belli bir alanımız var. Bize sunulmuş belli bir alanımız var. Ayrıca her tiyatrocunun ayrı bir repliği söz konusu. Bizim de kodlarımız var. Mesela bu kedi tıklanınca, yeşil bayrak tıklanınca mesela merhaba desin. Bakın. Ama başka bir nesne daha alalım sahneye. Mesela Avery karakterini alalım. Avery karakter, hatta şöyle yönlerini değiştireyim. Avery karakterine de başka bir şey söyletebilirim.
Naber gibi bir şey söyledim. Dolayısıyla herkes kendi repliğini, kendi kodunu çalıştırıyor. Dolayısıyla tiyatroyla böyle de bir benzerlik kurabiliriz. Bu arada artık dikkatinizi çekmiştir. Burası da bizim kod alanımız. Burası bizim kod bloklarımız. Bu arada Avery karakterini sileceğim. Şimdi sizinle bu ekranı, şunu da göstereyim. Nasıl tiyatroda her bir tiyatrocu, diyelim ki her bir perdede farklı karakter kılıklara bürünüyorsa bizim de başka kılıklarımız var arkadaşlar. İstersek kuklalarımıza, mesela az önce Avery Walking karakterini alayım bu sefer. Avery Walking karakterinin 4 tane kılığı var ve bu kılıkları ardı ardına oynattığınızda yürüme efekti yapıyor. Şimdi bizim tiyatroyla benzerliklerimiz bunlar. Peki farklılıklarımız neler? İşte bir tanesi kılık. Bizde kılık ona hareket vermek için de kullanılabilir. Nasıl bir şey demek istiyorum? Mesela şöyle bir şey. Bu komutları lütfen kafanıza takmayın. Şu anda benim karakterim yürüyormuş gibi oldu. Oysa gerçek tiyatroda kılık işte başka bir karaktere bürünmek için yapılır. Bunun yanı sıra tiyatro 3 boyutlu bir alan, biz 2 boyutlu bir alandayız. Dolayısıyla bazı farklılıklarımız da söz konusu. Bir sonraki derste ekranın detaylarına, sahnenin, daha doğrusu dekorların ve kuklaların benzerlik ve farklılıklarına geçeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.